Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde nasıl ses eklenir onu göreceğiz. Sahnemiz boşken önce kendimize bir resim ekliyoruz. Bir karakter ekliyoruz. Ben bir karakter. İnsan karakterimiz seçiliyken önce karakterimizin bulunduğu bölüme ses bölümünü geçip bir efekt ekleyelim önce. Bir pop efekti ekledik. Ardından ses modülünden top sesini çalını sürükledim. Gördüğünüz gibi sesimiz eklendi. Birkaç ses daha ekleyelim. Tabii bunu yapmak için önce seslere tıklayıp ardından içeriye aktar diyorum. Aynı resimlerde yaptığım gibi. Bu sefer bir insan sesi ekleyelim. Seçtiğimiz karakter bayan olduğu için bir bayan sesi ekleyelim. Evet, ön izlemede de görüyorsunuz. Şimdi scriptlerimizin, yazılarımızın bulunduğu bölüme geçiyorum. Top sesinin yanındaki ok işaretine tıklayıp Loud Female çift tıklayıp görüyoruz. Sesi çalıyor. Bir resim daha, bir ses daha ekleyelim. Bu sefer de bir bayan sesi ekliyorum. Şu anda sahnemize, bu yazımıza, bu karakterimize üç ses daha eklendi. Bunu da görmek için Screen Panel tıklayın ve kontrolümüzü çift tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi sesimiz çıktı. Dersimiz bu şekilde. Teşekkürler.